Baskil'e bağlı Karpuzlu Mezrası baharın gelişiyle birlikte yeniden hayat buluyor. bin ila dört bin metre yükseklikteki sarp dağ yamaçlarında kendiliğinden yetişen doğanın eşsiz armağanı ışkın, bölge halkının ve dışarıdan gelen vatandaşların sabah mesaisine dönüşüyor. Nisan ve Mayıs aylarında adeta doğanın kısa süreli mucizesi gibi beliren bu bitki hem şifası hem de ekonomik değeriyle dikkat çekiyor.
Arkadaşlar bu e, dağda kendi doğal haliyle yetişen ışkınımız toplama sistemi budur. Bunu e, anide çekerek gelmiyor. Bunu sallayarak hafiften kökleri zedelenmesin diye çekiyoruz biz bunu. Bu her derde de devadır. Kendi halinde yetişiyor dağlarımızda. Bu özellikle bu mıntıkada var. E, bu her yerde de olmuyor, her toprakta da olmuyor. Ama bizim bu topraklarda, bu bölgede çok iyi oluyor.
Halk arasında doğal antibiyotik olarak bilinen ışkın, kan şekerini dengeleyici, iştah açıcı ve hatta kanserli hücre gelişimini yavaşlatıcı etkileriyle vatandaşlar için önemli bir yere sahip.
Bunun iki çeşit toplama şekli vardır. Bir bu tohumunu temizleyerek şu şekil, şöylece top, toplama şekli, bir de e, tohumlu olarak toplama şekli vardır. E, bu tohumu da e, e, al götürdükleri zaman millet aç, açıyor, topluyor böyle dem, çay demler gibi e, demliyorlar. Çok faydalıdır. Hem şeker, hem tansiyon, hem kolesterole çok faydalı bir bitkimizdir.
Bu şifalı bitkiyi toplamak için sadece Elazığlılar değil, Malatya ve Diyarbakır gibi çevre illerden gelen vatandaşlar da Karpuzlu'nun zorlu dağ yollarına koyuluyor. Doğayla iç içe serin rüzgarların eşliğinde başlayan bu zorlu yolculuk hem sabır hem de maharet istiyor.
Rahmetlik dedem bizi gönderirdi daha, biz küçüktük daha. O on iki on üç yaşlarındaydık. Biz gelirdik, bu köklerini, bu ışkının köküdür. Biz toplardık bunları, götürürdük. Rahmetlik dedem bunu soyardı. Güneşte kuruturdu. Kışın çayı demler gibi demletip bunu içerdi sürekli. Çok faydalı. Hem nefes darlığına, hem şekere, hem de yani daha bazı tür hastalıklara çok faydalı olduğunu duyduk yani. Biz e, okuduk. Çok faydalı bir, kendi doğal yetişen bir meyvemizdir bu.
Zahmetle toplanan ışkınlar şehir merkezindeki pazar tezgahlarında yüz elli liradan başlayan fiyatlarla satışa sunuluyor. Kısa süreli yetişme dönemi nedeniyle adeta yok satıyor. Küçük yaşlardan itibaren dağlarda ışkın topladığını söyleyen Düğüntepe Köyü muhtarı Kenan Özdemir, bölgenin eşsiz doğasıyla ışkına ev sahipliği yaptığını söyledi.
Ben köyün bu dağın hemen arka tarafında. Bu geldiğimiz mahalle Karpuzlu Mahallesi'dir. Karagedi'ye bağlı bir mahallemizdir.
E, bu mahallemizde e, ışkın Allah vermiş, Allah'ın bir vergisidir. E, her taraf ışkın dolu. Dışarıda gelen, Elazığ'da gelen, belki daha e, Malatya bölgesinde gelen, gelip toplayıp da şu anda bu yıl destesini yüz milyona, yüz elli milyona satılan, iki yüz milyon kadar sattıklarını duyuyoruz. Gelir kaynağı oluyor. Ama buradaki halkın değil de dışarıda gelen vatandaşın özellikle gelir kapısıdır yani. Çok.
Karpuzlu Mezrası sakinlerinden Nihat Akat da geçmiş dönemlerde ışkını gelir kaynağı olarak kullandıklarını ifade ederek ışkının kısa süreli yetişme dönemiyle büyük rağbet gördüğünü kaydetti.
Ee, Işkın bizim köyün sağ, sağasın, sağasından nereye gidersen git, sağın her tarafında bu e, ışkın dediği dağ meyvesi her tarafta bulunmaktadır. Biz mesela ilkokula, ilkokul e, ve ortaokula gittiğimiz zaman genellikle geçim kaynağımız ışkınla oluyordu. E, biz burada hayvancılıkla geçimini sağlıyoruz. Yani arazi diye bir şey yok. Yani hayvancılıkta gelir kaynağımız, bir de ışkında faydalanıyorduk. Işkın e, Nisan'ın on beşinde başlıyor, Mayıs Mayıs'ın yirmi yirmi beşinde sona eriyor, kartlaşıyor da. Kartlaştığı zaman da da sap gibi oluyor, yiyilmiyor. E, ondan sonra tohumu e, gelişi, kartlaştıktan sonra o tohum üç çeşit renkte oluşuyor. E, sarı, kırmızı, böyle alacalı renkler oluşuyor. Çok da güzel renkleri var. Bunlar e, rüzgarın etkisiyle savrulup e, toprak bizim e, çevrenin e, genellikle e, toprağı da kumsal olduğu için toprağın dibine girip tekrar yetişiyor.